Otoflash'ın bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Otomotiv dünyasındaki yeni gelişmelerle karşınızdayız. Alman üretici Audi, Formula 1'e girişini simgeleyen ilk aracını tanıttı. Yeni modelin renk ve tasarım detayları ilgi gördü. Takımın 2026'da piste çıkacağı açıklandı. Haberin detayları geliyor.
Sauber'i satın alan Audi ilk Formula 1 aracını tanıttı.
This is the start for the Audi team.
Markanın F1'e girişini simgeleyen ilk konsept aracı R26 Konsept düzenlenen özel bir etkinlikte duyuruldu. Yeni aracın titanyum, karbon siyahı ve Audi kırmızısı tonlarından oluşan livery tasarımı dikkat çekti. Audi, F1'e girişinin yalnızca sportif bir adım olmadığını, sürdürülebilirlik, ileri mühendislik ve marka dönüşümü stratejisinin bir parçası olduğunu vurguluyor. Marka, rekabete 2026'da resmen katılacak olsa da şampiyonluk hedefinin 2027-2030 arasındaki döneme odaklandığını belirtiyor. Audi Formula 1 takımının direksiyonunda ise Nico Hülkenberg ve Gabriel Bortoleto olacak.
BMW yıllardır ürettiği Z4'e veda ediyor. Özel renk ve tasarım dokunuşlarıyla hazırlanan model otomotiv dünyasına son kez tanıtıldı. Z4'ün üretimi 2026'da bitecek. Ayrıntılar haberimizde.
BMW Z4, 2026 model Final Edition'da yollara veda edecek. BMW, ikonik Roadster modeli Z4'ün üretimini 2026 yılı itibarıyla sonlandıracağını açıklarken, serinin finali niteliğindeki 2026 BMW Z4 Final Edition resmen tanıtıldı. Sınırlı sayıda üretilecek özel versiyon hem tasarımı hem de sürüş odaklı teknik geliştirmeleriyle markanın Z Roadster mirasına görkemli bir kapanış yapmayı hedefliyor. Final Edition, matte Frozen Black gövde rengi ve parlak siyah Shadowline detaylarla diğer Z4 modellerinden ayrılıyor.
Siyah ızgara çerçeveleri, koyu tonlu ayna kapakları, özel hava girişleri ve siyah egzoz uçları Roadster'a agresif ve sofistike bir görünüm kazandırıyor. Ayrıca önde 19 inç, arkada 20 inç jantlar ve kırmızı M Sport fren kaliperleri bu özel versiyonu tamamlıyor. İç mekanda siyah deri ve alkantara kombinasyonu, kırmızı kontrast dikişler ve Z4 Final Edition kapı eşikleri dikkat çekiyor. Premium donanımlar, gelişmiş sürücü destek sistemleri ve üst seviye ses sistemi Final Edition'da standart olarak sunuluyor. Final Edition, 3.0 litrelik turbo sıralı 6 silindir M40i motorla geliyor. Yaklaşık 382 HP güç üreten motor, arkadan itişli yapıyla birleşerek klasik Roadster ruhunu koruyor. Modelde hem 6 ileri manuel hem de 8 ileri otomatik şanzıman seçenekleri mevcut. BMW, daralan Roadster segmenti ve elektrikli mobiliteye geçiş stratejisi nedeniyle Z4 üretimini 2026 yılında sonlandırıyor. Mevcut G29 kasanın üretimi Final Edition'ın ardından durdurulacak.
BYD, Türkiye'de de satılan Hanli'nin yenilenmiş modelini duyurdu. Araç, hızlanma ve menzil değerleriyle öne çıkıyor. Yeni modele uygulanan yenilikler tüm detaylarıyla sizlerle.
2026 BYD Hanle resmen duyuruldu. Türkiye'de de satılan otomobilin yeni versiyonu teknik tarafta yapılan iyileştirmelerle tüketicilerin ilgisini çekmeyi başaracak gibi görünüyor. BYD Hanle dışarıdan bakıldığı zaman mevcut versiyona çok benziyor. LED'lerle desteklenen farlar, gövdeye gömülü kapı kolları ve arka kısımdaki ışık barı yeni modelde korunmaya devam ediyor. Otomobilin iç kısmında da önemli bir tasarım değişikliği bulunmuyor. Oldukça sade bir iç tasarıma sahip olan 2026 BYD Hanle, orta konsolda dönebilen yapıdaki bilgi eğlence ekranını barındırmaya devam ediyor. 2026 model BYD Hanle'deki en önemli iyileştirme teknik tarafta yapılmış durumda. Otomobilin çift motorlu versiyonunda 810 kW'a ulaşan ultra güçlü bir sistem görüyoruz. 0 ila 100 km/saat hızlanma süreci sadece 2,7 saniye olan Hanle, saatte 305 km hız yapabiliyor. Otomobilin arkadan itişli versiyonu 700 km, çift motorlu versiyonu ise 600 km menzil sunuyor.
Chery 7 koltuklu Tiggo 8'i yeniledi. Araç hem dış tasarımı hem de geniş iç alanıyla dikkat çekiyor. Yenilenen modelin detayları ekrana geliyor.
Chery'nin 7 koltuklu SUV'u Tiggo 8 yenilendi. Yeni Tiggo 8 şık ve güçlü bir dış görünüme sahip. Ters üçgen elmas ızgara, keskin hatlı farlar ve sis lambaları araca modern bir duruş kazandırıyor. Geniş kabin, konforlu koltuklar ve pratik bagaj alanıyla aile kullanımına uygun. Araçta 360 derece kamera, çok bölgeli klima, dijital multimedya ekranı ve bilgi eğlence sistemi gibi modern teknolojiler standart olarak sunuluyor. Üçüncü sıra koltuklar katlanabilir yapıda. Bu da bagaj hacminin esnek kullanımına olanak sağlıyor. Tiggo 8, 1.6 litre turbo benzinli motor ve 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzımanla donatıldı. Motor, 145 beygir güç ve 275 Newton tork sunuyor.
Fiat, şehir ve doğa kullanımına uygun kompakt kamp aracını tanıttı. Yeni model tavanındaki açılır kamp bölümü tasarımıyla dikkat çekti. Aracın tüm özellikleri haberimizde.
Fiat, kompakt kamp aracı Dolce Camper'ı tanıttı. SUV ve van karakterini birleştiren bu yenilikçi konsept, şehir içi kullanımla doğa kaçamaklarını bir arada sunmayı hedefliyor. Yerden yüksek yapısı, off-road lastikleri ve tavan rayları hem şehir içi hem de kamp kullanımına uygun bir profil sunuyor. Araçtaki pop-up tente sistemi tavan açıldığında kamp alanı yaratıyor ve port bagaj sistemleriyle ekstra taşıma kapasitesi sağlıyor. Kabin tasarımı sade ve işlevsel. Tavan tente sistemi ve akıllı yerleşim sayesinde sürüş ve kamp konforu bir arada sunuluyor. Direksiyon tasarımı Fiat tarihine bir saygı duruşu niteliğinde. İç mekan konsepti ise sadelik, pratiklik ve doğayla uyumu ön plana çıkarıyor. Konsept aracın ne zaman üretime gireceği henüz net olarak bilinmiyor.
Otomobil tasarımının efsane ismi Gordon Murray'nin yeni aracı üretime başlamadan rekor fiyata satıldı. Peki bu yeni modelin daha tekeri asfalta değmeden rağbet görmesinin sebebi ne? Ayrıntılar geliyor.
Otomotiv dünyasının efsane tasarımcısı Gordon Murray'in kendi adını taşıyan yeni projesi S1 LM'in ilk aracı daha üretilmeden rekor fiyata satıldı. Gordon Murray Otomotiv'in S1 LM modeli markanın yalnızca 5 adet üretilecek bir süper otomobil projesi. Araç, 1995 Le Mans zaferini kazanan McLaren F1 GTR'ın 30. yılı için özel olarak tasarlanmış olup, McLaren F1 LM'in modern çağdaki versiyonu. 4.3 litre doğal emişli V12 motor ve aşırı hafif karbon monokok gövdeye sahip araç tamamen el işçiliğiyle üretilecek. Ayrıca her araç sahibine göre kişiselleştirilebilecek. Las Vegas Grand Prix'si sırasında yapılan açık artırmada 5 adet üretilecek olan aracın ilki yaklaşık 21 milyon dolar karşılığında satıldı.
Subaru Outback'i tamamen yeniledi. Daha güçlü görünüm, geliştirilmiş iç alan ve yeni motor seçenekleri tanıtıldı. Modelin yenilikleri sıradaki haberimizde.
Subaru, popüler modeli Outback'i tamamen yeniledi. 7. nesil Outback, daha belirgin SUV tasarımı, geliştirilmiş teknolojik altyapı, güçlü motor seçenekleri ve artırılmış güvenlik donanımlarıyla dikkat çekiyor. 2026 model Outback, önceki neslin station wagon karakterinden uzaklaşarak daha yüksek, daha dik hatlara sahip SUV benzeri bir görünüme kavuştu. Yenilenen far tasarımı, geniş ızgara ve daha güçlü duruş modelin arazi odaklı kimliğini güçlendiriyor. Ayrıca macera tutkunlarına yönelik Wilderness versiyonu yükseltilmiş süspansiyon ve daha agresif tasarım detaylarıyla öne çıkıyor. Subaru, 2026 Outback'in iç mekanında teknolojiyi merkeze alıyor. Dokunmatik bilgi eğlence ekranı ve dijital gösterge paneli standart olarak sunuluyor. Yolcu alanı, önceki nesillere göre büyütülmüş hacim ve geliştirilmiş malzeme kalitesiyle daha konforlu hale getirilmiş durumda. 2026 Outback'in 2,5 litrelik 180 beygir ve 2.4 litrelik 260 beygir olmak üzere iki motor seçeneği bulunuyor.
Otoflash'tan bu haftalık bu kadar. Otomotiv dünyasındaki yeni gelişmelerle tekrar görüşmek üzere.